Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte gökkuşağı köpükleri yapacağız. Bunun için malzemelerimizden bahsedelim. Birazcık suya ihtiyacımız var ve tabii ki birazcık bulaşık deterjanına ihtiyacımız var ki köpük oluşturabilelim. Makasa ihtiyacımız var. Bir tane lastiğe ihtiyacımız var. Su şişesine ihtiyacımız var. Bir tane kullanılmayan çoraba ihtiyacımız var ve tabii ki boyalara ihtiyacımız var. Öncelikle yapacağımız şey su şişemizi kesmek olacak. Bu yüzden birazcık büyüklerinizden yardım alabilirsiniz ve dikkatli olun kesinlikle. Evet, kestiğimiz plastiğin kapağını kapatalım. Ve çorabımızı da yarım olacak şekilde keselim. Kestiğimiz çorabı buradaki plastiğe geçiriyoruz. Evet, geçirdiğimiz yerden lastikle tutturuyoruz. Evet, görünürde bu tarzda bir şeye ulaştık. İsterseniz şuradaki çorabın fazlalıklarını kesebilirsiniz. Ben keseceğim çünkü çok oldu. Ya da şu şekilde katlayabilirsiniz. Ben de katlayayım ya, kesmeyeyim. Ve sonrasında suyumuza deterjanımızı ekliyoruz. Bunu köpürtüyoruz. Birazcık eğlenceli. Evet, suyumuzu köpürttük. Elimizdeki olan suyu çorabın diğer kalanını silebilirsiniz. Ee, yapacağımız diğer şey boyalarımızı alıp çorabımıza damlatmak olacak. Evet, birazcık deterjandan buranın üzerine de boca edeceğiz. Bunu yaptıktan sonra renkli köpüklerimiz hazır. İstediğiniz kadar bununla uğraşabilirsiniz. Yani suya bandırıp çıkartabilirsiniz. Çok eğlenceli değil mi çocuklar? İstediğiniz renkleri tabii ki kullanabilirsiniz bunu yaparken. O zaman size renkli köpüklerinizle iyi eğlenceler diliyorum. Bence çok eğlenceli bir şey. Bunu dışarıda kesinlikle denemelisiniz. Bahçede arkadaşlarınızla bununla ilgili aktiviteler yapmak çok eğlenceli olacaktır eminim ki. Hatta en güzel gökkuşağı kimin yarışması bile yapabilirsiniz. Ee, bugünlük benden bu kadar. Sizi çok ama çok seviyorum. Diğer etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok cici bakın. Bay bay.